Umur'la nasıl tanıştık arkadaşlar? Şimdi bu orospu çocuğu zengin. <laughs> Ailesi de zengin bunun.
Amcık suç mu? Niye orospu çocuğu diyorsun?
Belki biz zenginleri sevmeyiz. Zenginlerin amına koyayım. Biz zengin insanları sevmeyiz.
Umur abi zenginsen niye bizden her gün yemek istiyorsun sen?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Zengindim ben, öyle bir farkımız var.
Şimdi anlatacağım.
Ha değil.
Şimdi her şeyi anlatacağım. Bizim dostluğumuzun neden bu kadar kuvvetli olduğu, ıvır zıvır, carçurt her şeyi burada ilk kez ve son kez anlatacağız. Çünkü çok şey var hani neden bu kadar birbirinizi hani çok da sövüyorsunuz ama kardeş gibisiniz. Her şeyi burada öğreneceksiniz. Bir dostluk hikayesi. Suavi CLB aylık abone olmuş. Çok teşekkürler kardeşim. Arkadaşlar biz Umur'la şimdi bunlar zengin, bunların yazlığı mazlığı var. Benim de babam biliyorsunuz daha önce maddi durumumuzu falan. Benim babamın bir ara işleri toparlanmaya başladı. İşte sene Umur işte 6. sınıfa falan geçmişti. Ben de 7. 8. sınıfa falan geçmiştim. Orada tanıştık biz. Biz bunların siteye, bunların tabii kendi yazlıkları falan var. Biz bir sezonluk 3 aylık kiralama yaptık. Ve gittik oraya. Arkadaşlar bilenler varsa tamam amına koyayım, susun yani. Bir daha anlatacağız işte. Daha detaya gireceğim burada. Atanın sağ taşağı perma amına koyduğumun ipnesi. Spam yapıp durur. <laughs> Al.
Güle güle.
Şimdi git sol taşağı diye hesap aç gel. Amına koyduğumun.
Kesin açacak bu arada.
Gittik. Yazlığa. Şimdi Umur yok orada da. Şimdi sitenin çocukları var. Ben ne yaşıtlar sitenin çocukları ama bunlar tabii hepsinin kendi yazlığı. Biz kiracıyız. Bunlar beni görüyor, bakıyorlar bakıyorlar. Ben de o zamanlar cumbot gibiyim amına kodumun. Boyum 1.65 falan. Ben kaç 106 kilo falanım. Bildiğin amına koyayım tanker gibi geziyorum.
Oy.
Tam böyle şey dönemi işte 7. 8. sınıf.
<laughs> Bidon.
Yani harbiden bir şey söyleyeyim mi? Böyle hiç aşure kazanı gördünüz mü moruk böyle köylerde falan kay. Benim götüm oydu bak. Yani aşurenin kazanını böyle hayal.
Aga inanılmaz büyük götü vardı bak, öyle söyleyebilirim yani bak.
Bak yani şöyle söyleyeyim.
Ben ilk bunu bir gördüm.
Kapışır mıydı benimle?
Oğlum bak size şöyle söyleyeyim.
Götü dışarıdan geliyordu ya, öyle bir göt yani.
Ben ya Allah çarpsın bak ben karanlıkta böyle zifiri karanlıkta yürürken kendi götümün gölgesinden korktuğumu hatırlıyorum 3-4 kere. Bu kim ananı sikeyim diye dönüp bakmışlığım var benim. Öyle bir gün.
Arkamdan biri beni takip ediyor mu?
Abi siteye de geldik, şimdi çocuklar bana uyuz uyuz bakıyor.
Adam adam.
Bir de şimdi yol yordan bilen adamlarız. Hani siteye bir yabancı geldi mi nedir? Bu amına kodumun çocuğu kim? Özellikle çocuksan ergensen bunu bir dövelim muhabbeti olur. Gittik. Sitenin çocuklarının hepsi uyuz uyuz bakıyor bana amına koyayım. Benim de Fenerbahçe formam var. Önünde amblemi yok amını sikeyim Fenerbahçe forması. Çakma. Ama arkasına <laughs> kendi imkanlarımızla Ataberk yazdırmışız.
Ama formanın amblemi yok amına koyayım, anladın mı yani?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çakma işte.
O kadar imkanı.
Çakma amına koyayım yani. Durumumuz o zaman ona yetmiş. Viyana City. Agam epine sövülmez. Yok epin bizim her aman aga.
Aa, tamam.
Epin bizim her şeyimiz Viyana. Seni de çok seviyoruz, yapma. O konuyu konuşuruz. Neyse. Bir gün, iki gün, üç gün, 4 gün, 5 gün bunlar bana bakıyor. Ya şimdi ben de ekmek almaya falan gidiyorum chat. Ama ya çekiniyorum çünkü ipneler 10 kişi, 11 kişi. Yani bizim evin balkonuna bakıyorlar böyle, ellerinde zincirler mincirler. Kafamda şu var yani, kapışacaksak bunlar beni dövecek. Çocuğum, ben de çocuğum. Kendime güvenim sonsuz. Ama korkuyorum, 10 kişiler 11 kişiler <laughs> beni bir aldılar mı sikecekler yani belamı. Abi nedir nedir, bir gün siteden böyle dönüyorum bisikletimle amına kodumu. Ata diye bağırdılar. Ata kim? Atabok falan yapıyorlar. Atabok. Ha, ata kim? İşte falan filan böyle bağırıyorlar arkamdan. Döndüm dedim buyurun kardeş. Hoş geldin dediler. Dedim hoş bulduk. Ya dediler öyle tek başına gelip gidiyorsun olmaz dediler. Gel sen de bizimle otur otur dedim. Bu ipneler dedim beni dedim kesin dedim dövecek amına koyayım. Beni dedim çağırıyorlar dedim kesin dedim dövecekler. Tamam dedim akşam dedim gelirim dedim yanınıza. Akşam oldu. Ya ne sikeyim ne gideceğim amına kodumu. Biliyorum çünkü beni dövecekler. Ertesi gün bir daha ekmek almaya giderken beni yine durdurdular. Dün gece niye yanımıza gelmedin? Ya bak böyle olmaz biz üzülüyoruz tek takılıyorsun falan filan. Ulan dedim bunların niyeti galiba dedim iyi. Gittim yanlarına abi. Biz bunlarla bir hafta 10 gün takıldık böyle iyice arkadaş olduk. Ama bu bir hafta 10 günlük süreçte hep Umur'un ismi var. Umur diye biri, Umur da geliyor işte, haftaya Umur geliyor, haftaya Umur geliyor, haftaya Umur geliyor, haftaya Umur geliyor. O bir hafta sonra çaktı <laughs> geldi. Umur geldi. Neyse Umur'la biz ilk gün çok iyi anlaştık böyle tanıştık manıştık ıvır zıvır. Şimdi ilk kez de samimiyet, o da çekingen ben de çekingenim böyle.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Aramızda Metin abi teşekkür ederiz abonelikler için. Ama aramızda böyle samimiyet oluştu.
Adam, adam.
Hatta ben bunu CM oynamaya davet ettim. Şimdi ben İstanbul'da büyüdüğüm için bu uzun köprüde büyümüş. Trakya'nın göbeğinde. Daha ikinci gün samimiyetler böyle yavaş yavaş oluşmaya başladı. Ben o zamanlar böyle anneye küfüre inanılmaz hassasım. Mahalle kültürüyle büyüdüğüm için anneye küfür, her şeyime küfür et, anneye küfür etme. Bunlar birbirlerinin kafasına vuruyor. Umur'un o zaman kulaklar Sergen Yalçın gibi burada. Kepçe. Komple kepçe. Anten gibi, çanak anten gibi Umur'un kulakları. Ameliyatlı Umur. Estetikli yani kulakları. Umur'un kulaklar bir bildiğin anten gibi ama fotoğrafı var. Hatta atsanız o fotoğrafı.
Hayır lan hayır, sikerim belanızı, hayır.
Hugo ile
Hugo amına koyayım.
Açtık daha önce yayında açtık onu. Açtık daha önce. Biliyorlar.
Evet açtık kanki.
Açtık abi onu.
Bir saniye abi, bulursam hemen atıyorum.
Umur'un kulaklar böyle göstereceğim birazdan. Abi herkes birbirine vuruyor.
Hugo.
Şakalaşıyor makalaşıyor böyle. Hugo yok mu oğlum? Bildiğin Hugo amını sikeyim ya.
<laughs> Aynen ya.
Abi Hugo ile beraber bir fotoğraf var. Atsam.
At at. Neyse. Abi şakalaşma makalaşma. Umur'un da kulaklar kepçe. Ben de hani yeni böyle kaynaşıyoruz ya. Umur'la da ilk günü iyi anlaşmışız. Umur'un kafaya bir tane koydum amına koyduğumu.
<laughs>
Döndü bana kaşlarını çattı.
Attım abi fotoğrafı bu arada.
Vurma bu ananı sikeyim dedi.
Hı?
Usta ben bunu bir duydum amına kodumu. Dedim ne dedin? Ananı sikerim dedi bir kere daha vurursan dedi. Usta ben bunu demire bir soktum amına koyayım böyle iki elimle. Sen dedim ne diyorsun lan dedim. Bir tane daha. Vurma be orospu çocuğu diyor. Kafayı yiyeceğim. Abi vuruyorum ne diyorsun diyorum, vurma be ananı sikeyim diyor. Oğlum diyor bana sövme tamam mı orospu çocuğu diyor. Bir daha vuruyorum oğlum.
<laughs>
Abi vuruyorum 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 vuruyorum. Kızanın ağzından tek bir şey çıkıyor. Vurma be ananı sikeyim, vurma be orospu çocuğu diyor bana. Abi neyse en sonunda artık bu arada evet Umur'un ciddi bu montajsız. Arkadaşlar Umur'un kulakları aynı bu. Bu yani Umur'un küçüklüğü bu. <laughs> Kulakları böyleydi.
<laughs>
Umur estetikli evet. Bu buydu.
Abi gerçek mi bu ya?
Amına koyayım, Hugo ile olan fotoğrafı mı koydunuz?
Bir de abi öyle bir gülmüş ki.
Abi böyle bir şey var mı ya?
Abi bir de öyle bir gülmesi ki Joker gibi ağzı <laughs>
Aynen.
Abi bu böyle bir şey olmaz ya.
Ya Hugo'yu yanına şoplamışlar.
O da şey zaten Tolga abinin kafaya koymuşlar onu.
Aynen. Bu yani. Neyse. Biz böyle böyle o yaz bayağı bir samimi olduk. Sonra çocukluk arkadaşlığı falan filan ıvır zıvır bitti yani. Yavaş yavaş böyle işte hiç haber almadık birbirimizden bütün kış boyu. Ertesi yıl benim babamın işleri aynı şekilde devam etti. Bir yan siteden de oradaki daire pahalı gelmişti. Başka bir yerden kiraladık bu sefer. Orada bizim dostluğumuz artık oluşmaya başladı. Çünkü bu orospu çocuğunun elinde bak bu şöyle bir adamdı. Çocukken çok büyük parası vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Şarköy'e Edirne'den 30 çift çorap getirirdi. O 30 çift çorabın içinin hepsinde her birinde gizlenmiş 100'er dolarlar.
Adam, adam.
Yani mesela 30 çift çoraplar böyle gizlenir.
Oha.
Mesela o sene şöyle söyleyeyim, biz iPhone'u Türkiye'de ilk Umur'da gördük mesela.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yani Nokia o sene hangi telefonu çıkardıysa o telefon Umur'da vardı amına koyayım.
Ulan yaşamışsın hayatı ha.
Ya öyleydi.
Yaşadık canım.
Ama Umur'da da şöyle bir şey vardı.
Gençken fena.
Biz sitede 9-10 çocuğuz. Umur aşırı pinti bir adamdı. Hiç kimseye bir kuruş,
O yüzden
O
bir kuruş,
zengin.
konuda bir şey değişmemiş.
Böyle böyle zengin olduk amcık.
bak bir kuruş ama bir kuruş. Yani mesela Ice tea almazdı kimseye amına koyayım. Kimseye. Sadece bana, benim de o kadar biteyim ki benim günlük harçlığım tam 2 TL'ydi arkadaşlar. 2 TL. Sitedeki herkes 15-20 lira alıyordu günlük. Ben 2 TL. Çok net hatırlıyorsun değil mi Umur?
Hatırlıyorum 2 liraydı aynen.
Günlük her gün annem 1-1 2 TL verirdi bana. Günlük harçlığım 2 TL'ydi. İnternet kafenin de saati 1 liraydı o zaman.
Ama bana gelince dönerdi hep derdi ki ya kimseye söyleme, senin aldığın her şeyi ben ödeyeceğim. Ve Umur böyle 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 6-7 sene benim neyim var neyim yok her şeyimi Umur ödedi. 6-7 sene boyunca
Helal olsun.
Vay be.
çocukken.
Abi işte. İyi yatırım yapmışız zamanında.
Sadece o da değil. Mesela şöyle şeyler var
Geleceğe yatırım yap.
Ondan mı getir?
mesela. Ben İstanbul'daydım artık, dostluğumuz pekişmişti. Mesela kız arkadaşım oluyordu benim. Haftada bir beni arardı. Derdi ki kız arkadaşınla ne zaman görüşeceksin? İşte 2 gün sonra, 3 gün sonra. PTT'den bana para gönderirdi. Git kız arkadaşını
Babalık yaptık ya resmen ya.
Adam.
Git kız arkadaşınla yemek ye, ıvır zıvır. İşte bu da benden olsun. Tamam yaza bir şekilde fitleşiriz falan. Benim 6-7 senem resmen bu şekilde geçti. Hatta Şarköy'de de işte böyle 14-15 yaşındayken hep benimle gelirdi mesela. İşte kız arkadaşlarımızla oturacağız. Hep benimle gelirdi. Çaktırmadan bana para verirdi. Al bugün de sen ödüyormuşsun gibi yap falan filan derdi. Bu şekilde tabii canım
Harbi mi?
Yol yordam da biliyoruz amına koyayım.
bu şekilde ilerledi.
Helal olsun valla.
Gel zaman git zaman. Şu anda arkadaşlar detayına girmeyeyim o konuların. Umur'un şu anda durumu yine çok iyi. Lakin bazı sorunları var. Bazı sorunları var.
<chuckles>
Yani bankayla sıkıntıları var falan. Anlatmayalım onları kanki. Girmeye gerek yok onlara.
Yok gerek yok gerek yok.
Hayır, girmeye gerek yok.
Mahkemeliyim işte yani.
Mahkemelik yani paralarına, puluna, malına, mülküne hiçbir şeyine dokunamıyor şu anda Umur.
Ulan var ama yok yani çok
Tam
<chuckles>
kötü ya.
bunlar başladığında da, bu sorunlar, sıkıntılar başladığında da tam artık bitik yani Umur.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Benim Vine patladı. Bu sefer de sıfırdan benim Vine'daki şeylerimle, ıvırlarla, zıvırlarla başladık. Sonra benim durumum da düzelince şu an işler tam tersine döndü yani abi. <laughs> Şu an yani o bana 6-7 sene baktı, ben ona bir 6-7 sene.
Adam, adam.
Aramızdaki dostluk, kardeşlik, ıvır zıvır hep bu yüzden. Size şöyle söyleyeyim. Benim bir gün benden kredi kartımı istedi. Getir'den sipariş vermek için.
<laughs>
1,5 sene benim kaydoluyor ya.
Haberin vardı değil mi abi?
Tutamadım kendimi.
Yok. 1,5 sene benim bundan haberim yok. Çünkü benim kredi kartımda o kadar çok otomatik ödeme var ki işte kardeşimin giderleri, işte benim giderlerim, evlendikten sonra eşimle beraber aldıklarımız, yaptıklarımız, arabanın benzini, ıvır zıvır, işte hayat sigortaları, yaraklar, börekler.
Adam, adam.
O kadar çok otomatik şey çekiliyor ki benim kredi kartımdan. Bir gün bunu da anlatmıştım yayında, yine anlatayım. Onu da nasıl fark ettim? Chat bir gün oturuyorum amına koyayım.
Evlenmeden böyle bir ay önce falan. Salonda böyle karnım kazındı amını sikeyim dedim gibi dedim pasta söyleyeyim kendime, pasta yiyeyim.
Adam, adam.
Gece pasta söyledim. Ulan uyuyakalmışım koltukta. 3 saat 4 saat geçmiş. Bir uyandım böyle. Aa dedim saat gece 2.30. Ulan dedim pasta söylemiştik. Pasta nerede? Pasta yok. Ne kapıya bırakmışlar ne başka bir şey yapmışlar amına koyayım. Vay dedim iplelere bak dedim. Parasını dedim aldılar dedim, iade etmişler mi? Bir girdim dayı. Ben en son 64 liralık kendime pasta söylemişim. Benden bir saat sonra kredi kartımdan yine Getir'den 190 liralık çekilmiş.
<chuckles>
Bana dedim sikeyim dedim bu dedim ne 190 lira. Lan dedim bu dedim kim dedim amına koyayım. Abi hemen Kürşat'ı ararsın. Kürşat dedim benim kredi kartım kimde var? Abi kimsede yok. Abi Kürşat'la bir başladık hesaplama. Bu orospu çocuğu.
2 sene ilk.
Bir sene 9 ay boyunca toplamda 18 bin lira tek tek bütün alışverişleri topladık.
Oy.
İnce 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 ince.
Ama hep mesela böyle 100 liralık şey söylemiş, 150 lira yani, ama mesela her ay böyle 10 tane söylemiş amına koyayım.
Güzel ayarlamış ama.
12 tane söylemiş, 100 lira 150 lira 100 lira 150 lira.
Umur farkında mıydın?
Yok.
Ben farkında değildim.
Abi ne olur ne olur.
Umur abi sanki yani.
Abi ben korkuyorum bir de şimdi diyorum ki yani benim kredi kartı bilgilerim hani internet üzerinden iş yapıyoruz. Hani Steam'den, Ivır'dan, Origin'den işte ne bileyim bir şey alırken ifşa mı oldu falan. Ben oralardayım. Benim kredi kartımı kim patlattı?
Bizim aklımıza neler geldi neler ya.
Abi sabah oldu.
Şurası çalındı bu.
Sabah oldu. Getir arıyorum. Getir bilgi veremiyor amına koyayım. Sabah oldu. Bunu aradım. Dedim kanka dedim en son dedim siparişin ne dedim Getir'den. Ne yapacaksın dedi. Kanka dedim bir şeye bakacağım dedim söylesene. Kanka dedi 180 liralık bir şey almışım dedi. <laughs> Seni dedi bana ne avradını sikerim. <laughs> Seni dedim dünyanı sikerim. Yol dedim bak bakayım ulan dedim hangi kartla alıyorsun onlara, bir baktı benim kart. Usta 19 yıl boyunca 19 ay boyunca ödemişim. Ya bir de bizim şu donate'leri okuyayım. Ondan sonra Umur iyi prim yaptım sana ya. Amını sikeyim herkes adam Umur falan.
Harbiden he.
Adam diye yazılır, Umur diye okunur. Yok mu orospu çocuğu? Berkay iyi yayınlar <laughs> agam.
Ananı.
Umur agam adamın dibisin demiş. Umur abi adamdır aksini iddia edenin demiş. Ben ediyorum. Değildir adam. Ama bizim şöyle de bir dönemimiz oldu. Bak çok klavye sesi geliyor Umur. Sikeceğim o klavyeni götüne sokacağım seni şimdi.
Yok yok. Gelmedi gelmedi.
Bizim şöyle de olaylarımız var. Mesela ikimizin birden parasız kaldığı dönem de var.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yani mesela
Tabii o da var. Şeyde işte
ya Şarköy'de de var. Yerden izmarit topladığımız dönem de var.
Şarköy'de var. Tabii.
Yani yerden izmarit topladığımız dönemler hakikaten böyle insanları takip edip kafeye, kulübe gireceklerini takip edip bu orospu çocuğu izmaritini ne zaman atacak diye çok peşinden insan koştuk.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir sefalet daha şöyle yaşadık biz. Umur'un İstanbul'a yerleştiği ilk sene. Umur Yıldız Teknik Üniversitesi'ni kazandı. Ben de Arel'de okuyorum. Umur Beşiktaş'tan ev tuttu. Dedik tamam artık beraberiz. Şimdi Umur'da yine bir yüklü bir para var da. Şimdi Umur uzun köprüden Edirne'den İstanbul'a geliyor amına koyayım. Yani bu para ne kadar dayanır?
Umur geldi buraya. Büyük de parayla geldi. O zamanın parasıyla 10 bin lira gibi bir parayla geldi. Abi biz paranın bir haftada anasını <laughs> siktik.
Abi ne anasını siktik. Ben uzun köprü evde alışmışım amına koyayım. Bir yere gidiyorsun oturuyorsun. 3 kişi 5 kişi yemek yiyorsun 20 lira 25 lira. Bu piç beni bir yerlere götürüyor. Kanka diyor sende vardır diyor. Gidiyoruz. Ben de hiç bilmiyorum amına koyayım İstanbul'u o zaman. Bir gidiyoruz amına koyayım mekana bir bakıyorum çay diyorum 10 lira. Ananı sikeyim 10 liraya ben 10 tane çay içiyorum uzun köprüde. Nasıl 10 lira olur çay? Aga ama görmüyor musun?
Ya bir de
Bir de bana diyor ki, aga ama görmüyor musun? Burada köprü var. Bak köprü direkt burada, deniz burada. Ayağımızı atsak denizdeyiz.
abi ben onu götürüyorum bebeğim evi.
Ananı sikeyim denizde 20 liraya çay içiyoruz. Oturuyoruz çay içiyoruz. 150 lira hesap geliyor. Sene 2013 amına koyayım.
Adam, adam.
Şaka gibi ya. Bir haftada yedik parayı amına koyayım.
Bir yer eski aksini iddia ediyorsan haklısındır abi. Neyse abi Beşiktaş ev öğrenci evi. Burada da bu sefer sefaletler başladı. Orada da çok sıkıntı geçti. Ama ben bugün yayınlara tekrardan benim dönmemi sağlayan adam da Umur.
Aynen.
Ya.
Övünüyorum onunla.
Askerden izne geldim. Askerden izne geldim. Ben herkes biliyor zaten. Ben bu işi çok seviyordum. Ben bırakma sebebim psikolojik ıvır zıvır sıkıntılar, cartlar, curtlar. Bunu zaten daha önce anlatmıştık. Bir daha girmeyelim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Askerden geldim. Tekstil yapmak istemiyorum amına koyayım. Yani zaten kötü gidiyor.
Bana diyor ki taksiye mi çıksam diyor amına koyayım.
Ciddi ciddi ben çalışmaktan falan utanmam arkadaşlar. Şimdi genç nesilde var ya işte şunu şöyle yaparsam kızlar görür utanır. Ben fenomendim amına koyayım. Benim Vine'da 700-800
Oğlum fenomenlikle ne alakası var? Biz Şarköy'e giderken sen Nike'da çalışıyordun.
Aynen ben fenomendim. Bak bildiğin Nike'da çalışıyordum bu Vine'ın ilk dönemleri ben fenomendim.
Aynen.
Vine'ın ilk dönemleri Nike'da ayakkabı satıyordum ben. Ya ben de öyle şeyler olmaz. Dedim ki ben dedim taksiye çıkacağım dedim ya. Yani kafaya koydum dedim. Ya dedim taksiye çıkacağım dedim. Tekstil dedim yapmak istemiyorum, haz etmiyorum. İşler de dedim iyi gitmiyor. Bana dedi ki tekrardan dedi yayınlara dönsene. Tabii o zaman Twitch olarak bakıyoruz. Dedim ki ya o işi çok seviyorum lakin o iş benden geçti. Yani bitti, ben bitik bir adamım. Instagram'ım kapalı biliyorsunuz o dönemleri. 18-20 bin takipçi var. Psikolojim alt üst, eşimden o zaman nişanlıyız, nişanlımdan ayrılmışım. Yapacak kafa yok ve en önemlisi para yok. <laughs> Neyle yapayım amına koyayım? Yani o zaman da bir sistem kurmak 20 bin liraydı. Hadi ofis tuttun, şey yaptın, curt yaptın 50 bin lira yani 1+0 da olması.
İmkansız bir şey ya.
Hadi bir tane çekyat aldım, bir tane bilgisayar masası. Ki benim bilgisayar masası annemlerin evinin yemek masasıydı. O Merter'deki evde. Ya dedi bir tane dedi çekyat alırız dedi, ıvır yaparız, zıvır yaparız dedi. Başlarsın dedi. Ondan sonra bir kafama yattı. Ben o işi seviyorum ama bu sefer başladım eşimi dostumu aramaya arkadaşlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bu bütün fenomenleri, ıvırları, zıvırları zamanında bizimle yakın olan kardeşlerimize herkesten tek bir cevap geldi. Hepsinde de Umur yanımdaydı. Kanka sen bu işin bir numarasıydın. Modan geçti. Dönme, kendini rezil etme.
Git kendine iyi.
Aynen, herkes aynı şeyi söyledi.
Herkes kimi arasak bütün piyasadaki fenomenleri aklınıza kim geliyorsa o dönemden hepsini tek tek aradık ve hepsinde Umur yanımdaydı. Kanka sen bu işin bir numarasıydın. Sen bu işi zirvede bıraktın. Bırak kendini rezil etme. Şu an girsen evet işler değişti artık yapamazsın.
Bir de işler değişti falan diyorlar. Artık senin bildiğin gibi değil.
Ivır zıvır işte tutunamazsın bu piyasada. Cart curt bunlar böyle dönüp dolaşıyor sürekli. Önümüze geliyor bizim. Ben de buna diyorum ki ya bak bırak. Yani olmayacak ve ben hakikaten sosyal medyada iyi bir isimdim. Bırak insanlar beni güzel hatırlasın. Sokma beni bu işe. Bu da diyor ki hayır diyor, olacak diyor, eminim diyor. Ve bana diyor ki 500 diyor izlenemez misin? 500 izlensen diyor ayda diyor 5000 lira 6000 lira diyor sana diyor yetmez mi? Ya yeter de biz 500-600 izlenemeyeceğiz. Sorun orada diyordum hep. O da bana diyordu ki hayır ben seni en kötü 1000 izleneceksin diyordu bir şekilde. Abi gel zaman git zaman Twitch'te tam başlayacağız. Pat DLive girdi. Ulan Twitch'te hadi izleyici var hala hazırda. Orada bir yani hiçbir şey yapmasam burada beni sizler takip edip de izliyorsunuz. DLive yeni bir platform olduğu için burada DLive'ı yermiyorum.
Ya yeni platform çok korkutur.
Yani yeni platform izleyici yok içeride, anladın mı? Twitch'te izleyici var mesela amına kodumu. Ya bir de DLive devreye girince şimdi dedim ki ulan biz Twitch'te bu işi yapamayabiliriz. DLive'da nasıl yapacağız sıfırdan? Onun korkusuyla Umur'un verdiği gaz. Abi bir başladık. Buraları hızlı hızlı anlatayım çünkü çoğunuz biliyorsunuzdur. Başladık. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 1000. Biz 1000 ila 2000 arasında yaklaşık bir sene kaldık arkadaşlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sonra benim patlamam nasıl oldu tekrar biliyor musunuz? İnsanlara aa Ataberk Doğan dönmüş demesi şu şekilde oldu. İlk önce bu Çernobil'in patlama muhabbeti vardı. Çernobil tekrardan patlayacak falan filan çıkmıştı bir ara. Ben de onun storiesini çekmiştim. O her yerde duyuldu, her yerde patladı. Ardından pandemi bir çıktı amına koyayım. Ve beni en çok perçinleyen bu olayların hepsinin yanında Umur var. Herkes bizi arıyor. Kanka 700-800 hala mı 700-800 hala mı 1000 izleniyorsun? Hepsine de telefonda diyordum Umur. Hepinizin amına tek tek koyacağım. Hepsine bak, yemin ediyorum yüzlerine açıyordu böyle. Kanka hala böyle mi? Hala şöyle mi? Hala böyle mi? Ulan bıraksana bu işleri. Açıyordum diyordum ki bir gün 5000 6000 izleneceğim, hepinizin amına koyacağım. Koydum da. Bak lapır lapır hepsini
Bak.
Helal olsun valla.
vallahi siktim hepsini ama beni çok gaza getirdiler abi. Ben de arıyorlardı beni böyle. Yani bazı fenomenler, şimdi isim vermeyelim, insanlara hedef göstermeyelim. Arıyorlardı böyle 2-3 tane fenomen yan yana, Umur yanımda, evi göstersene kanka diyorlardı, ev 1+0.
Dalga geçiyorlardı benimle. İpneler oturuyor tabii rezidanslarda 3+1 4+1, hatırlıyorsun değil mi Umur?
Ama şimdi alırlar benim hesabı.
Arıyorlardı böyle, kanka tuvalet nerede? Kanka baksana bilgisayar masası orada, çek yat yanında, aa falan böyle gülüyorlardı. Benim zaten oradan direkt Skyland gibi bir yere geçmem benim gövde gösterimdi amına koyayım. Yani orospu çocukları dedim. Ha al dedim amına koyayım.
Bak bak.
Bak dedim ben Skyland'de oturmam.
Ben oldum.
Ben oraya öyle bir para verecek adam değildim amına koyayım. Vallahi değildim, billahi değildim chat. Ben sırf gövde gösterisine döndüm ve ben Skyland'e taşındığım gün beni 12-13 tane takip etmeyen ama arayan, makara yapan adam beni tekrardan takip etti Instagram'da. Bu fenomenlerden. Şu anda tekrar hepsi arkadaş olduğumuzu zannediyor.
Ya.
Ama siz de şahitsiniz ki ben hepsinin amına tek tek koyuyorum yani bunu hiç bu saatten sonra eş dost yok. Bitti o işler. O işler geçti. Beni askerde
Ya abi bir de bir şey diyeceğim yani hani şimdi birkaç ismi mesela biz de biliyoruz. Onlar mesela 2 ay ortalıktan kayboldu mu unutulan insanlar yani. Hani şimdi 2 sene biri ortadan kaybolsa firar.
benimle askerdeyken beni bir fenomen olarak bir kişi aradı. Ali Söyletmez. O yüzden onu çok seviyorum. Yani Ali Söyletmez'in sosyal medyada üstüne bu kadar gidiliyor, ediliyor, ıvır zıvır. Ali Söyletmez ben izne geldiğimde de benimle görüştü. Yani onun yeri ayrıydı yani amına koyayım. Ali Söyletmez evet, o yüzden çok kıyamıyorum yani. O bu kadar şey yapılırken, ıvırken, zıvırken.
Yine konu ona geldi. <chuckles>
Evet. Vallahi bak.
Cumali Ceber sinemalarda.
Yani o yoksa benim ya en çok sallayacağım adam bence o olur benim de. O şey yapamıyorum yani. Seviyorum. Ali Söyletmez aradı beni.
Bu da dostluk işte ya.
Yok o yazdığınız isimlerin hiçbiri aramadı arkadaşlar ya. Hiçbiri yani. Hatta ben piyasaya döndüğümü söylediğimde de aramadılar yani amına koyayım. Arayanlar da taşak geçti. Hiç öyle destek. Hiçbir yerde gördünüz mü beni? İşte bir fenomen paylaşıp da kardeşim al bu da destek olsun. Oradan mı geldiniz yani? Yoksa benim videolarımı görüp yayın kesitlerimi görüp mü geldiniz? Tamam mı? Hiçbirinden görmemişsinizdir beni. Ne bir fenomen paylaşmıştır, ne bir şeydir, ıvırdır, zıvırdır.
Keşfetinizden görüp gelmişsiniz.
Ya keşfette görmüşsünüzdür. Ivırdır, zıvırdır. Yok kafalarda. Ya arkadaşlar kimse yok. Kimse, kimse, kimse. Kimse, hiç kimse. Yani hiç isim yazmayın tek tek. Sadece Ali Söyletmez diyorum size. Geri kalan hiç kimse. Bir tane bile başka isim yok. Tek arayan bir kişi Ali Söyletmez. Başka bir tane bile isim yok. O yazdıklarınızın hiçbiri yok yani. Hiçbiri. Bak hiçbiri diyorum. Magazin Tüp paylaştı Ataberk Doğan geri döneceğini duyurdu diye. Evet onu unutmayalım.
Aynen.
Evet, evet, doğru.
Hiçbiri oğlum. Lan oğlum hiçbirinden ne anlıyorsunuz amına koyayım ya?
Harbi ya.
Hiç mi abi? Hiçbir kişi bile mi ya?
Hiç mi?
Adam.
Hiç mi yok?
Adam adam.
Emrah dost kardeş olarak ikiniz de adamsınız. Selamlar. Teşekkürler Emrah.